Dans les bars, on peut boire, on peut manger et fumer, mais ça plus pour très longtemps.
Merhabalar, ben Hazer Amani. Bugün sizlere tam bir Fransız klasiği olan bir çorbanın İspanya'da yediğim bir versiyonunu yapacağım. Dilerseniz hemen başlayalım. Şimdi dediğim gibi bir dünya klasiğini yapacağım bugün. Bir dünya gastronomi klasiğini. Karidesli bir bisk çorbası. Onu da tabii ki bütün o bazını oluşturmak için aslında en temel, en ihtiyacımız olan kısmı bunun kabukları. Ben istedim ki bu bisk çorbasını biraz daha farklı bir lezzete dönüştürelim. Çünkü içerisine bazı yaptığım versiyonlarda tütsülenmiş paprika koyuyordum. Bu tütsülenmiş paprikanın haricinde istedim ki bugün gerçekten bu kabukları tütsüleyeyim. Tütsülemek için de talaş kullanmayacağım. Biraz daha güçlü kokusu olan adaçayı kullanacağım. 2 tane de defne yaprağı. Zaten bunlardan çıkacak olan tütsü benim için yeterli olur. Şimdi karideslerimizi hafiften ısıttığım tavaya koyuyorum. Onların biraz da kuruması lazım. Sonra tam ortasına şimdi o karides kabukları güzelce kuruyacak. Bir yandan da o adaçayından güzel tütsü tadını alacak. Ben de o esnada biskime asıl çorbamın bazına geçebilirim.
Klasik bir Fransız çorbası olduğu için tabii ki klasik mirepoix gerekiyor buna. Ama ben havucu çok tercih etmiyorum burada. Havuç kullanmayacağım. Onun yerine kırmızı biber ve kapya biberiyle yapacağım bazını. Bisk aslında bir sostur ve benim yaptığım bu sosun çorbaya çevrilmiş hali. Sadece karidesten de yapılmasına gerek yok. Herhangi bir deniz mahsulüyle yapabilirsiniz bunu. Sarımsaklarımızı tereyağıyla beraber bir parça çevireceğiz. Kerevizin yapraklarını sonra kullanmak için tutuyorum. Bunun orijinalinde sadece pirinçle, Yasemin tarzı uzun bir pirinçle nişastası verilir. Ben patatesi gerçekten yakıştırıyorum. Çok daha kadifemsi bir hale getiriyor bu tarifi.
Evet, şimdi yapmamız gereken biraz daha yağ koymak ve bu sebzelerin güzelce kendi buharıyla beraber yumuşamasını sağlamak. Ki sonradan da içerisine karidesini ve diğer malzemelerini koyalım. Şimdi bakalım bu yeteri kadar, bir kere daha yakayım ben onu. Zaten bir süre daha böyle kapalı kalması yeterli olacaktır. Şu ana kadar içinde karidese dair bir şey yok çorbamızın. Zaten şu anda güzel bir baz oluşturmaya çalışıyoruz. İki tane defne yaprağı daha atayım. Bir parça salça. Domateslerin biraz daha iyi olduğu bir dönemde salça kullanmayabilirsiniz ama şu an için ihtiyaç var, en azından rengi için bile olsa. Biraz da her ne kadar karidesi tütsüleyecek olsam da yine biraz renk versin diye tütsülenmiş paprika kullanmak istiyorum. Ups, çok oldu bu. Şuradaki limonun kabuğundan da biraz içerisine rendeleyelim. O da güzel bir ekşilik versin.
Karidesleri de direkt kabuklarıyla beraber, hepsini değil birkaç tanesini içerisine atıyorum. Benim daha önceden çalıştığım bir restoranda karideslerin kabuklarını tutup saklardık. Onları kuruttuktan sonra toz haline getirdik. Ve o tozla yapardık bu bisk sosunu. Böylece hem karidesin kabukları bir işlev kazanıyor, hem de çok daha ucuza mal ediyorsunuz. Evet, bu yeterli olmuştur bence. Şimdi buradaki tabandaki o lezzeti toplamam lazım. O yüzden elimdeki tavuk suyunu üzerine boşalttım. Şimdi karides kabuklarının da lezzetini o tavuk suyuna geçireceğim ki çorbamda kullanacağım su olsun. Bu esnada bunlar pişerken ben de yanına yapmak istediğim aslında servis edeceğim Hollandezi yapabilirim. Çok basit bir Hollandez tarifim var. Ama alışana kadar bir süre dikkatli olmanız gerekiyor. Bir parça sirke, bir tane limonun suyu, bir parça tütsülenmiş paprika. Normalde paprika konmaz. Sapsarı bir sostur. Ama ben bugün biskle beraber sunduğum için biraz daha değiştirerek yapıyorum. İki tane yumurtayla yapsak bile yeterli.
Yumurtanın sarısı, beyaz kısmını katanlar da var ama ben sadece sarısıyla yapmayı tercih ediyorum. Şimdi bu su kaynamaya başladı. Su diyorum, sirke karışımı. Ondan sonra yumurtamızı içine koyduk. Ateşten aldık. Zaten çelik döküm tava olduğu için sıcak kalacaktır o. Şimdi başlıyoruz bunu güzelce sirkenin sıcaklığıyla çırpmaya. Arada sıcaklık da veriyoruz. Yandan nasıl çorbamın bazına bakayım. Evet, karidesler gelince tabii bisk gibi kokmaya başladı şimdi. İki tane yumurta sarısı yetmedi bana, bir tane daha gelecek. Sıvısı fazla oldu. Onun iyice köpürene kadar çırpmamız gerekiyor. Evet, bu kadar yoğunlaşma bana yeter. Şimdi artık ısıdan alıyoruz. Tereyağını içerisine atmaya başlıyoruz. Evet, bu sebzeler de biraz yumuşamış gibi. Artık ben sıvısını verebilirim.
Evet, şimdi kapağını kapatacağız. Tabii ki pirincimi de koymam lazım. Ondan da biraz nişasta almasına ihtiyacı var. Bir parça sirke ve kapağını kapatıyoruz şimdi. Sanırım bir 10 dakika pişmesi lazım. Ben de o esnada şu ortalığı biraz toparlıyorum. Birazdan yeniden beraberiz. Artık bu sebzeler güzelce yumuşadı içerisinde. Şimdi artık çekebilirim. Bunu iki aşamalı çekeceğim. Çünkü bunun hakikaten tam kadife kıvamında olması gerekiyor. O yüzden zaten karidesleri kuyruklarıyla attım ki iyice lezzetinden maksimum derecede yararlanalım diye. Kıvamının biraz açılması lazım sadece. Şuradan bir kepçe alayım. Bir de bu blenderda çekeceğiz. Ve ondan sonra süzgeçten geçireceğiz ki bu istediğimiz kadifemsi pürüzsüz yapıda olabilsin.
Bunu bazı restoranlarda da bu biski tereyağı gibi yapıp dolaplarında dondururlar. Ve yemeklerin üstüne ufak ufak kalıplarda donduğundan işte balığı fırına atarken veya işte deniz mahsullü bir şey yaparken o kullanılır. Yani bir bisk bazı gibi düşünün. Şöyle ben hepsini birden tutup dökeceğim. Biraz da otlarımızı koyalım. Onların sadece şöyle güzel bir aroma vermesini istiyorum. Çok rengini değiştirmesini istemiyorum o yüzden. Bu esnada ben <coughs> sunumda kullanacağım geri kalan karidesleri de pişireyim. Çok az pişirmek yetiyor karidese. Bunu sürekli söylüyorum ama bıkmayacağım herhalde söylemekten. Şöyle iki tarafını birer parça çevirmeniz karides için yeterli. Sadece bir parça sarımsak koyacağım içerisine.
Evet, ben bu çorbayı da süzdükten sonra karideslerim de pişmiş olur. Ondan sonra bu ekmeği hafiften kızartacağım. Biraz çıtırlık vermek istiyorum ekmeğe. Ondan sonra da sunuma geçebiliriz zaten. Karideslerimi de aldım. Dediğim gibi ekmeği bir parça o karidesin güzel yağıyla beraber kıtırlaştırmak istiyorum. Evet, bunun sunumu için de ben krema kullanmıyorum bunu yaparken ama genelde tariflere baktığınızda bunu biraz da kremayla açarlar. Rengi daha pembe olur. Ama sanki bana sadece tereyağı yeterli gibi geliyor. Zaten yanında bir Hollandaise sos servis edeceğimden dolayı üzerine bir de başka bir şeye gerek yok gibi geliyor. Evet, o kızarana kadar ben bir tane kendime yapayım en iyisi. Çok seviyorum bu çorbayı. Yani bu kadar karides kullanmanıza da gerek yok. 2-3 tane bile yeterli. Kabuklarından zaten tadı alıyor. Gerçekten çok güzel.
İçine koyduğumuz için 3-5 tane dereotuyla şöyle süsleyelim. Çünkü yakışacaktır. Deniz mahsulleriyle ben yakıştırıyorum dereotunu. Evet, biz çorbamızın tütsülenmiş versiyonunu yaptık. Deneyin bunu, afiyet olsun.
Dans les bars, on peut boire, on peut manger et fumer, mais ça pue pour très longtemps.